Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz bu kuşlar tezgahtan kalan hep uçurduğum kuşlar var. İçlerinde başlattığım hayvanlar var. Hepsi sizlerle olacak Allah nasip ederse. Şu gugak kuyruğun videosunu paylaştık. Bu gugak kuyruk satıldı. Ee, Mümin abi, Mümin Akdoğan'a satıldı bu yavru. Şey yavru diyorum, eke. Bu kuş ona satıldı. Şu sarı benekli yavruyla yeni bir iki bir iki takla dönüyor. Dumanı perçemli yavru Selçuk abiye satıldı. İstanbul'a. Mümin abigilin arkadaşı Selçuk abimize sattı. Selçuk Turgut'a. Şu dumanlı yavru. Burada hazır kuşlar var. Şimdi e, videolarıyla beraber paylaşacağım, bilginiz olsun. Kırçıl perçemi dişinin kalkışı. Kalk bakalım. Bu sizlerle olacak beyler. Tezgahımızda sizlerle olacak. İsteyen özelden de alabilir. Sabah gelin seyrettiririm de canlı canlı. Bir buçuk saat, iki saat ele buluyor. Yeter kızım, daha ne yapıyorsun? Yeter. Yeter. Ah, bırak kızım, aferin. Kırçıl perçemli dişi. Beyler ihalemize çıkacak. Bir seyredin. Videoları var. Böyle çekiyorum. Hay canını yerim senin. Canını yerim senin, canını yerim. Hayal değil gerçek satıyoruz Allah nasip ederse inşallah. Tezgahımıza çıkacak beyler. Daha nereye gidiyorsun kızımla? Daha nereye gidiyorsun la? Evet, kırçıl perçemi dişi. Hay canını yerim. Beyler dediğim gibi tezgahımıza çıkacak bu da. Maşallah kızım. Yürü. yirmi beş otuz metreleri deviriyor. Bir saat, bir buçuk saat, iki saat havada kalıyor. Maşallah, maşallah. Şu an on altı on yedi tane yapıyor beyler. Hep birlikte canlı canlı seyrediyoruz. Kırçıl perçemli dişi. Dediğimiz gibi beyler tezgaha çıkacak. Bak tek tek videolarını çekiyorum. Aferin kızıma. Öyle koftiden konuşmak yok. Kırçıl perçemli dişi. Bir. Hadi bakayım. Evet beyler. Tezgahımıza çıkacak dişi. Canını yerim senin lan. Lafa değil icraata bakarım abi. Beyler tezgahımıza çıkacak. Bilginiz olsun. Devam. Uçumuna devam. Kırçıl perçemli dişi. Aferin kızıma. Kırçıl perçemli dişi. Bir. iki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Aferin sana. Kırçıl perçemli dişi. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz on on bir on iki inişi beyler. on üç on dört. Evet, on dört taklayla yerine indi beyler. Kırçıl perçemli dişi. <coughs> Bu tezgahımız olacak. Tezgah öncesi de isteyen olursa sahiplendiririm. Bilginiz olsun beyler. Masada değil, havada. Bakacağız. Evet arkadaşlar, şu kırçıl perçemli dişinin videoları e, peşine ekleyeceğim. Bu uçan dişimiz bu. Peşine de videolarını ekleyeceğim Allah nasip ederse. Evet arkadaşlar, şu dumanlı perçemli dişi. Bunun da videolarını peşine ekleyeceğim. Nasip olursa inşallah. Dumanlı perçemli eke dişi. Komşu kuş kaldırdı. Yukarıdan aldı ama çekelim. Bir bakın abi fişeklerine. Kutur kutur dumanlı perçemli eke dişi beyler, daha gidiyor bakın. Aferin kızım. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Daha gidiyor yemin ederim. Kamerayı bir netleştireyim mi şöyle hafif? Evet, burada bakın. Düzledi şu an. Beyler, komşu kuş kaldırdı. Biraz girmedi, yukarıdan patladı şimdi de. Dumanlı perçemli eke dişi. Yakalayamadım. Aferin benim he. Canım benim, haydi bakayım. Tabi. En iyisini yapmışsın, aferin.